Arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlere mükemmel bir desteğiyle geldim. İksir maliyetine bakmayın. İksir toplayıcımız var çünkü. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle bir adam geldi. Şimdi deste bence çok güzel. Yani mükemmel kartlar var. Şimdi iksir maliyetine bakarsak evet biraz ağır gibi gözüküyor ama bak yapma şunu. Neyse, biraz ağır gibi gözüküyor ama çok da şey bir deste değil, merak etmeyin. Yani böyle döndüremeyeceğiniz bir deste değil. Sadece biraz tasarruflu kullanacaksınız iksirinizi. Tek şey o yani. Şimdi mesela şuradan bir küçük prensle başlayalım. Mesela direkt fırsat buldunuz mu koyun yani şeyi, e, iksir toplayıcısını. Çünkü zaten şövalyeniz varsa elinizde hiçbir zaman size sorun yaratmayacak. Ne atarsanız. Şimdi mesela biz şuraya bir şövalye koyalım. En azından zaten iksir veriyor şey bize. İksir toplayıcısı. Hadi ama. Tamam. Şimdi şuradan bir hayalet atacağız. Mesela çok güzel savunduk. Neredeyse hiç hasar yemedik. Daha önceden yediğimiz hasarlar var ama şu anlık bu atakta yemedik hasar. Neyse, şimdi biz bir iksir toplayıcısı daha dikeceğiz. O mızraklıya ben o zehir bayağı götürecek yalnız bizim iksir toplayıcının canını. Yeter artık. Çok fazla götürdü. Biz iki iksiri bekliyoruz zaten. Şu an çok iyi ataklar yapamayacağız da. İki iksir bir gelsin de güzel güzel üçlü silahşör tamamlayacağız. Tamam, çok güzel. Şimdi iksirimiz tamken bize iksir vermesi çok da akıllı bir şey değil ama. Bunu tamam durdursun sonra zaten. Hmm. Şimdi şöyle ver, iki iksire girdik. Yani şimdi maalesef bitti. Yani artık bundan sonra bizim yenilme şansımız yok bu adama. Ben size söyleyeyim. Ne oldu? Adam herhalde anti olduğumuzu anlayınca maçı saldı ya. Neyse, arkadan üçlü silahşörler. Arkadaşlar adam zaten maçı saldı. Ben bu hemen adama üç taşı çekip geliyorum. Sonra diğer maçımıza geçeriz. Evet arkadaşlar, daha deminki adamı yendim. üç taşı çektim. Zaten adam maçı salmıştı. Şimdi biz hemen bu maçımıza odaklanalım. Bu adamın salacağı yok zaten. Bize salmasını istemiyoruz maçı. Size şu desteğinin gücünü göstermek istiyorum ben de.
Şimdi arkadan hayaletle başlamak her zaman en doğrusudur. Yani eğer destenizde hayalet varsa ve ilk dördünüzde geldiyse maçın başında arkadan hayalet başlayabilirsiniz. Mesela şu an şurada bir üçlü silahşörler. Evet, çok iksir harcadım diyebilirsiniz ama bakın şimdi. Yani o hasarı göreceksiniz. Zaten solu saldı. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Ama ne oluyor böyle? Niye bütün adamlar salıyor ya? Ya gerçekten niye böyle oluyor? Neyse arkadaşlar, diğer maçımıza geçelim biz. Bu maçları neyse, en azından adama o kadar anti geliyorsunuz ki adamlar maçı salıyor, öyle düşünelim yani. Ama gerçekten de güzel bir deste. Yani oynay- oynadığınızda çok güzel bir deste. Mesela bu adam bize biraz anti olabilir. Ama hiç sorun yok. Şöyle ne yapalım? Kalp atalım. Yanlış attım ama neyse, bu da toksik değil zaten. Şimdi köprüden haydut başlayalım. Adam da hiç maalesef cevap vermedi bize. İşte. Bu cevap vermeyen adamlara çok sinir oluyorum ben ya. Ya en sinir bozucu şey o zaten. Adama bol şans diyorsun, emoji atıyorsun, kalp atıyorsun. Adam böyle boş boş sana hiçbir cevap vermeyince yani kötü hissediyorsun kendini ya. Adama sövesin geliyor. Şuradan bir üçlü silahşörler. Son anda özellik basarsan diyecektim. Bastın. Geri zekalı ya. Gerçekten tam bir geri zekalısın. Ateş topu attın ya. Yani maalesef bana böyle cevap vermezsen ben de sana toksik toksik davranırım. Neyse, şu an yapacağımız bir toksik yok. Boş yere toksiklik yapmayalım ama buna emoji atarım yani. Hop, oradan nasıl gördü be? Hemen sen fırlamadan ben sana şöyle barbar varili atayım diyecektim. Barbar varili de çok iş yapmaya gidiyor orada. Yalnız bayağı hasar yedik şu Mega Knight'tan. Hasar vermeye biz de gidelim şimdi. Oh, yetiştiremedi en azından. İksirini harcarsa böyle olur diyecektim yani. Bu da mı? Bu da mı bu kudretimize yenik düştü? Ya gerçekten mükemmel bir deste ya bu. Gerçekten mükemmel bir deste. Yani şöyle bakıyorum. Çok güzel. Her her yönden çok güzel ya. Adam ne atsa savunursunuz abi bununla.
Cadı atsa, önüne Pekka koysa Pekka'yı üçlü silahşörlerle çekersiniz. Üçlü silahşörleri de desteklersiniz bir kartla. Arkasındaki cadıyı da barbar variliyle halledersiniz ya. Gerçekten mükemmel bir deste ya. Kusursuz kusursuz. Arkadaşlar bu videoyu bu arada izliyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için her gün video atıyorum. Gördüğünüz gibi bu da üçüncü yendiğimiz maç. Adamlar maalesef bize şey yapamıyor yani bu desteğe. Yani anladınız zaten siz yani. Şey yapamıyorlar adamlar ya. Yenemiyorlar bu desteği. Ben de anlamadım. Ben yine zorlarlar diye düşünmüştüm ama deste çok iyiymiş. Ben baktım desteğe. Çok iyi bir deste dedim. Sonra yani hiçbir adam ne yaptı lan? Oğlum ne oluyor? Biraz kötü attı sanki madenciyi. Bu da bizim oynadığımız tarzda bir deste oynamıyor. Bu X şeyi mi oynuyor acaba? Gerçi madenci ne alaka değil mi? Madenci var mı? Ya bana çok madenci yoktu gibi geliyor X. Yani X şeyinde. Bu da ne yapmaya çalışıyor? Ana kuleye atıyor bizim şeyleri. Bunun bence bir şeyi var da. Yani bir şey yapmaya çalışıyor. Bir hedefi var. Bana öyle öylesine atmaz gibi geldi.
Kneel, numbskulls.
Tamam, küçük prensimiz var. Onu da bayağı destekledik zaten şu an. Önüne haydut atacağım çünkü. He. Bak bunu mesela gerçekten de zekice yaptı ama işte iksirini maalesef tasarruflu kullanamıyor. Yani anti olduğumu biliyor ona ve çok saçma ataklara çıkıyor. Şöyle mesela üçlü silahşörler. Yalnız üçlü silahşörlerin ee, hasarı çok fazla artmış dostlar ya. Şöyle bakınca gerçekten çok fazla artmış. Her şekilde adamı bitiriyorlar yani. Bir tane vursan çok güzel olur. Alamazsın kuleyi ama. Tamam. Ee, zaten adamın artık alacağını düşünmüyorum. Tamam güzel. Pes etmemesi güzel.
Hayal et. Gerçekten oynaması zor bir desteği oynuyor bu arada adam da. Buna bravo derim ama çok saçma oynadı. Ana kulemi niye açıyorsun ya? Zaten senin bu destede yapmamaya çalıştığın şey ana kuleyi açmak olacak yani. Hatalı bir madenci atışında ana kuleyi açarsın. Ve zaten gerçi madenciyi de hatalı atmana gerek yok yani ama atamazsın hatalı madenciyi. Demek ki adamın bir planı vardı yani. Destesine bakarız arkadaşlar videodan sonra. Bütün kartlarını oynamadı ya. Hayır, X'yi oynaması gerekiyor bu desteğiyle ama X'yi de oynamıyor. Kendi çapında bir şeye benzetmeye çalışmış destesini ama anlamadım yani. Bu arada arkadaşlar adam geliyor ya. Şaka maka adam böyle çevirmeye falan mı çalışıyor? Tamam, çeviremedi. Bravo diyeceğim bu adama. Çok ilginç. Gerçekten ilginç. Şimdi bunun destesine bakacağım. Çünkü bütün kartlarını oynamadı, merak ettim ya. Ne oynuyorsun sen? Oynamış bütün kartlarını. Gerçekten de oynamış bütün kartlarını. X'yi tarzı bir şey oynuyor ama maalesef X'yi oynamıyor. X'yi oynasa daha güzel olurdu ama X'yi de oynamayı biraz şey becerikli olmanız lazım X'yi oynamanız için ama bugün sizlere çok güzel bir deste önerdim. Zaten gördünüz. Kaç maç yaptık? dört maç falan, beş dört falan yapmışızdır. Hepsini yendik. Tamam, adamlar saldı ama adamlara salmasdan zaten bence bizim antiliğimiz sağladı. Ama neyse, zaten sizlere bu desteği önerecektim. Ben de hemen önerdim yani. Gördüm, önerdim. Ee, bu serinin devamı gelecek. Zaten çoğu zaman deste öneriyorum ama istediğiniz bir konu varsa, yani başka şeyleri yapmamı istiyorsanız bu videoyu altına yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Bir de abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay herkese.